Neyin var senin? Yok bir şey. Nasıl yok? Ulan suratından düşen bin parça be. Akşamdan beri tek kelime bile etmedin. Canım sıkkın biraz. Fato ile mi ilgili? Evet. Ayrıldık. Ne? Şşş. Yavaş be abi. Herkesin duyması gerekmiyor herhalde. Oğlum niye ayrıldınız? biraz takıştık Üzüldüm bak şimdi neyse boşver zaten şikayet edip duruyor <laughs> ya öyle de oğlum sen diye miydin anlaşamıyoruz diye ha Hı? diyordum ama ne bileyim abi terk edilmek koydu galiba neyse abi yarın konuşuruz. <laughs> Çok yedik lan yine. Of ben de çok şiştim valla. Uşaklar. Güzeldi be. Kaç zamandır çıkmıyordu dalayan köfte. Şş, estağfurullah. Tertip. Ne oluyor bilmiyorum bize böyle? Kardeşim bilmiyorum. Ölüyorum. Ağzım yapış yapış oldu. Al bak. Nefes al. Nefes alamıyorum. Kardeşim. Kim dedi sana kocaman dört parça köfteye götür diye? Oha. Benimle yarışa girdi. Kim daha çok yiyecek diye. Benimle. Hı. Harbi şaşkınmışsın sen ula. Jumbo bu. Bütün karavanayı işkembeye indirir. Bir de oturup üstünde büzüyor. Ay yemez olaydım. Şimdi çatlayacağım orta yerimden. <laughs> Abi güldürmeyi daha taizik yapıyor. <gülüyor> <gülüyor> Tosun yeter be düt düt düt. Kafamızı bu ne be? Meyleyeceğim şimdi ha. Beğenmediysen başka bir şey çalayım. Hayır abicim çalma bugünlük yeter. Yeter! Manyak ya! Delirdim abi. Merhaba arkadaşlar merhaba hello cümleden iyi günler. Merhaba uşağım. Ya bu ne güzel kavalmış Tosuncum ya al bakayım bir tane al. Şişt, al bakayım sen de bir tane salataya katarsın yemeklerde falan. Vedat'cım sana da vereyim sen de satar yolunu bulursun al güzelim. Sana da şöyle şoparcım bir tane. Al sana da bir tane Ferit'cim. Şş, Yeşil sana çok yakışıyor. Bence Konya Spor'a transfer ol oğlum. Ne oluyor <laughs> lan buna böyle en çiçek çiçek hizalini? Şşş last çavuşum seni de unutmadım ha. Al hamsi çiçeği. Aşk çarptı. Aşk. Evet. Aşka iyi gelir Arıza abi. Çalayım mı? Aman diyeyim tosunum. Oğlum sen çalmayı bırak da. O, bak böyle ne güzel olmuş saçların. Şöyle biraz da aralarına böyle sarı meç yaptırsaydın, seni acayip açardı oğlum. Hamza abi, senin bu halin beni çok endişelendiriyor. Giderek yumuşuyorsun. Arızalık falan lafta kaldı vallahi. Hmm. Tosunum, oğlum mutlu olmak suç mudur ya? Şş, mudur? Ee? Haçan sen bu kızı abayı yaktın abidin ha. Oğlum ne alakası var ya? Oğlum, hayatında birileri seni önemserse sen de mutlu olursun. Biz de ondan mutluyuz yani. Neyse. Evet. Bak. Ayme pilot. Ben pilotum. Uçuyorum. <laughs> you are a nurse. <laughs> sen mesela hemşire. Lize teacher. O öğretmen. <laughs> Olmaz tabii. Lize not teacher. Öğretmen değil. <laughs> Maşallah. Ailecik hepsi okuyup meslek sahibi olmuşlar. Helal olsun. <laughs> hem kıza aşık değilim diyor. Hem de İngilizce öğrenmeye başlamış. Arıza şaşkın. <laughs> dur dur. Bak gör daha neler yapacak Hamza Deli Pınar. Buyur babacan. Ziyaretçi var abi. Ha. Geldim geldim. Hadi babacanlar görüşürüz. Goodbye. Kudu gudu. Ana, Liz mi geldi yine acaba? İyi be. Millet askerde manita yapıyor kendini. Ulan ben daha bizim düğünlerde akrabamın kızıyla bile dans etmedim ya. Ben de daha bakireyim vallahi. Vallahi. Şşşt, tamam. Valla. Tamam, inandık. ileri gitme, tamam. Hoca hanım, mayta çır. May, Merhaba, hay. Hello Hamza, how are you? I am pencil, isn't it? Olmadı mı? Çalışmamışsın ama. Ya kusura bakmayın hocam ya. Ya benim akşam nöbetim vardı vallahi çalışamadım. Ya tam oturdum çalışmaya üstüne siz geldiniz. I am sorry, esküz öküz mi? İyi, İyiyim ama bak bir daha mazeret istemem. Ya Susie bacım be. ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim ha? Allah senden tepki. Arada Ferit'le konuşurken benden bahset. Çok iyi kız falan ne. Hmm. Bir nevi şey yani, çöp çatanlık. Neyse biz dersimize bakalım. I am ready. Hocam şimdi en son bu Mr. Brown went to seaside to for the picnic'tir. Şimdi yengeyi de almış bu yanına Çekiyorum hazır mısın? Evet. Vallahi benim de hiç dikkatimi çekmemişti şimdiye kadar. Hiç sorma. Koca denetlemedeki tek eksik duvardaki hemşire fotoğrafı çıkmış. Neyse merak etme. Akşama kadar hazırlarım ben. Ha, bu arada sen ev işini ne yaptın? Bulamadım vallahi. Dün bakmadığım yer kalmadı. Biz motoraflara da baksaydın. Baktım ama çok pahalı. Maaşım o kiraları ödemeye yetmez. Hmm. Bir ev arkadaşı falan alsan yanına. Evi buldum da sanki. Ben babama söylerim o da bakar. Tamam teşekkürler. Hoşçakal. Güle güle. Mr. Brown go, go to the theater. Ya bak şimdi ya. Hocam bu Brown günler sürekli geziyor ha. Yok sinema yok tiyatro. Yani ne olur bizim alfabemizdeki Ali gibi bir topu tutsalar. Brown topu tut. Brown yenge ip atla. Bak ne kolay. Karmaşık hocam bunların kafa yapısı. <laughs> yani ne olur onlar da bizim şu ipin ucundan tutup bir atlasalar. Sonra da niye harpler çıkıyor niye ağabeye giremiyoruz. Mantalite tutmuyor hocam. Ee, neyse fazla uçtuk sayın hocam. Evet uçtuk. Ders kaynatmayalım. Şuraya bir büfe mi koydursak acaba Ahmet? Ziyaretçiler çay falan içerler. Yaparız komutanım. Fazla büyük bir şeye gerek yok. Hatta şu prefabrik kulübeler var ya onlardan bir tane buluruz. Hadi ama çok kolay. Kangır, kongur, kangır, kangır. Hadi bir daha. Ya kanguruyu bir şey sız mı yapıyorlar? Anlamıyorum ki. Diyemeyeceğim vallahi sizi bacı ya. yapma tamam. Liste eskilesini alana kadar söylemeyi öğrenirsin. Ya, ya kanguru. Ya ben man kafayım sizi. Vallahi hayatta söyleyemem ya. Söylersin, söylersin. <laughs> Allah, Mr. Albay. <laughs> ...bu işler böyle mesai saatinde olmaz Hamza. Vallahi bir şey yapmıyorduk komutanım. Ee, ben kangura şeyle... Ka ...kanguralı... E, ...ben bir şey diyemeyince... Suzi Hanım teselli etmek için elimi tuttu. Ee, aramızda bir şey yok. Vallahi. Yani bir albay değil baba olarak öyle. Hani... Yeter yeter. Öyle bir şey olmadığını biliyorum asker. Yoksa görürdün gününü. Oh. Ben de sandım ki... Mesai saatinde İngilizce falan çalışamazsın. Çok istiyorsan hafta sonları seni çalıştıracak birini buluruz. Harbi mi komutanım? Ee, sağ olun komutanım. Ne mezunusun sen? Ortaokul ikiden terkim komutanım. Ben terk ettim ama. Ee, anlaşarak ayrıldık. Senin askerliğinin bitmesine daha çok vardı değil mi? Hmm. Madem okumaya meraklısın bu sürede çalış işte. Seni dışarıdan bitirme sınavlarına sokalım. Dışarıdan okulu mu? Evet. İstemez misin? Olur mu komutanım ya. İstemez miyim? Nasıl da okudunuz yüreğimi? Congratulations vallahi. O <gülüyor> söyledim. <gülüyor> <gülüyor>